Sessiz bir taşra köyünde, ezan sesinin günde beş kez yeşil tarlalar üzerinde yankılandığı ve her kalbin inançla attığı bir yerde, Amina adında genç bir kız yaşardı. Köylüler arasında sadece güzelliği veya nezaketiyle değil, çok daha kutsal bir şeyle tanınıyordu. Amina bir hafızdı, Kur'an-ı Kerim'i ezberlemişti. Yedi yaşında, sabahlarını ve akşamlarını Allah'ın kelimelerini ezberlemeye adamıştı. Dudakları nadiren durur, kalbi kutsal kitabı açtığında huzurla parlar, ışıldardı. Köydekiler sık sık, onun sesi, ruhlarımızdaki karanlığı aydınlatan bir fener gibidir derlerdi. Ancak hayranlığın yanı sıra, köyün havasında başka bir şey daha asılı duruyordu, söylenmeyen, korkutucu bir şey. Yaşlı kadınlar fısıldıyor, çobanlar onun evine temkinli bakışlar atıyor ve çocuklar bazen akşam karanlığından sonra onun kapısından geçmekten çekiniyorlardı. Çünkü Amina sevilen biri olsa da gizemle örtülüydü aynı zamanda. Ne zaman yüksek sesle Kur'an okusa, garip olaylar olmaya başlıyordu. Normalde özgürce cıvıldayan kuşlar, sanki dinliyormuş gibi aniden sessizliğe bürünürdü. Sokaklardaki köpekler sebepsiz yere ulur, kediler ise pencerelerin yakınında toplanır, parlayan gözleri ona hipnotize olmuş gibi bakardı. Hatta bazıları, Amina'nın ay ışığı altında Yasin suresini okuduğu bir gece, vahşi bir hayvan şeklinde gölgeli bir figürün kapısına yaklaştığını ama sesi daha da yükselince donup kaybolduğunu iddia etti. Dindar bir dul olan annesi bu olaylardan asla bahsetmezdi. Amina'ya sadece, "Kızım, hediyen hem bir lütuf hem de bir sorumluluktur. Kur'an ışıktır ama ışık, hem güzelliği hem de etrafındaki gölgeleri ortaya çıkarır," derdi. Yine de Amina masum kaldı, kalbi saf ve kibirden uzaktı. Dünyası basitti, seccadesi, Kur'an'ı ve sık sık oturup Kur'an okuduğu küçük avlu. Ancak kader hareketlenmeye başlamış, görünmeyen güçler her geçen gün daha da yaklaşıyordu. Bir akşam, akşam namazı vaktinde, Amina Kur'an'ı önündeki ahşap bir rahleye koyarak oturuyordu. Batan güneşin altın ışınları pencerenin çatlaklarından içeri süzülerek yüzünü aydınlatıyordu. Derin bir konsantrasyonla okumaya başladı. Ancak ayetler dudaklarından dökülürken, odanın havası değişti. Huzurlu sessizlik garip seslerle bozuldu, alçak hırıltılar, görünmeyen hareketlerin hışırtısı ve daha karanlık çökmeden gece kuşlarının keskin çığlıkları. Elleri titredi ama sesi tereddüt etmedi. Gözlerini kapattı ve devam etti. Ve işte o zaman garip bir şey olmaya başladı. Yakındaki metal su testisinde yansıması tamamen insana benzemiyordu. Sadece bir anlığına yüzünde kendisine ait olmayan özellikler belirdi. Daha keskin, daha vahşi, neredeyse hayvansı. Şaşkınlıkla Amina nefesi kesilerek bakışlarını indirdi. Tekrar baktığında yansıma kaybolmuştu. Sadece kendi solgun yüzü kalmıştı. Bu onun hayal gücü müydü? Yoksa bir işaret miydi?
Dışarıda, köyün sokaklarında köpekler bir anda havlamaya başladı, sesleri korkunç bir koro gibi yankılanıyordu. Sessiz, korkutucu ve gizemli dönüşüm başlamıştı. O gece, Amina yatağında huzursuz bir kalple yattı. Yansımasının anısı peşini bırakmıyordu. Avuç içlerini bir araya getirdi, dualar fısıldadı. Etrafını sarmış gibi görünen her türlü karanlıktan Allah'a sığınma arayışındaydı. Ancak saatler geçtikçe sonunda uyku onu alt etti. Rüyaları garip ve rahatsız ediciydi. Kendini Kur'an'ı göğsüne bastırarak uçsuz bucaksız bir çölde dururken gördü. Etrafındaki kumlar dalgalar gibi hareket ediyor, kum tepelerinden sayısız hayvan çıkıyordu. Parlayan gözlü kurtlar, tıslayan dilli yılanlar ve yukarıda daireler çizen kargalar. Ancak saldırmak yerine, sanki onun Kur'an okuyuşunu dinliyormuş gibi başlarını eğdiler. Sonra, aralarında korkunç bir şey fark etti. Hayvanlardan birinin gözleri kendi gözleriydi. Hem bir kıza hem de bir canavara benzeyen bir yaratıktı ve dudakları sanki onunla birlikte Kur'an okuyormuş gibi hareket ediyordu. Yüzü ter içinde, göğsü ağır ağır inip kalkarak bir çığlıkla uyandı. Annesi telaşla içeri koştu. "Amina yavrum, seni ne rahatsız ediyor?" Ben, ben hayvanlar gördüm," diye fısıldadı Amina, sesi titreyerek. "Ama onlar sadece hayvan değillerdi. Onlar benim gölgelerimdi." Annesi elini nazikçe başına koydu, koruyucu ayetler okudu ama kalbinin derinliklerinde, paylaşmaya cesaret edemediği ağır bir korku hissediyordu. Ertesi sabah, Amina rüyasının anısını bir kenara bırakmaya çalıştı. Kur'an'ını her zaman yaptığı gibi, daha küçük çocuklara öğretmek için köy camisine götürdü. Çocuklar ona bayılıyordu ve etrafında hevesle toplandılar. Ama o gün diğerleri gibi değildi. Kur'an okumaya başladığında, çocuklardan biri aniden arduvazını düşürdü ve onu işaret etti. Yüzü solgunlaştı. "Amine abla, gözlerin farklı görünüyor. Ne demek istiyorsun?" diye sordu yumuşakça. "Parlıyorlar bir kedi gibi." Diğer çocuklar nefes nefese kaldı ve geri çekilmeye başladı. Amine hızla yüzüne dokundu, gözleri şaşkınlıkla yanıyordu. Işığı pencereden geldiğini söyleyerek durumu gülerek geçiştirmeye çalıştı ama sesi titredi. Fısıltılar köyde hızla yayıldı. Akşama doğru insanlar sokaklarda mırıldanıyordu. O hafız kıza garip bir şey oluyor. Okuması sadece insanları değil, hayvanları da etkiliyor. Bu bir lütuf mu, yoksa bir uyarı mı? O gece, kalbindeki ağırlığa dayanamayan Amina, caminin yaşlı imamı olan, derin bilgeliğe ve imana sahip bir adama, öğretmeninin yanına gitti. Hikayesini dinledikten sonra, "Yavrum," dedi, "Kur'an ışıktır ama ışık aynı zamanda gizli karanlığı da ifşa eder. Bazılarımız diğerlerinin hayal bile edemeyeceği şekillerde sınanır. Eğer bu değişiklikleri gerçekten görüyorsan, bunun bir anlamı vardır. İnancını sarsmak veya hediyeni kötüye kullanmak isteyen güçler seni sınayabilir." Ona Kur'an okumaya devam etmesini, asla terk etmemesini ve tam olarak Allah'ın korumasına güvenmesini tavsiye etti.
Ancak o konuşurken bile, Amina rahatsız edici bir şey fark etti. Odanın köşesinde oturan imamın kedisi, gözlerini kırpmadan ona bakıyordu. Bakışlarını kaydırdığında, kedi, sanki onu artık tanımıyormuş gibi kürkünü kabartarak alçak bir hırıltı çıkardı. Kalbi gümbürdedi. Dönüşüm artık gelip geçici bir vizyon değildi. Gerçekti ve güçleniyordu. Günler haftalara dönüştü ve Amina artık gerçeği inkar edemiyordu. İçinde bir şeyler değişiyordu. Yansımaları ona ihanet ediyor, rüyaları daha da kararıyor ve hayvanlar o Kur'an okuduğunda garip davranıyordu. İlk başta bunu saklamaya çalıştı. Daha uzun süre namaz kıldı, daha fazla Kur'an okudu ve Allah'tan merhamet diledi. Ama ne kadar çok okursa, değişiklikler o kadar güçleniyordu. Geceleri tırnakları keskinleşiyor, hareketleri doğal olmayan bir şekilde hızlanıyor ve sesi, güzel olmasına rağmen, bazen sanki iki varlık aynı anda konuşuyormuş gibi garip bir yankı taşıyordu. Ayın dolunay olduğu ve köyün sessizliğe büründüğü bir gece, Amina huzursuz bir çekim hissetti. Kur'an'ıyla avluya çıktı. Gümüş ışığın altında hafifçe Kur'an okumaya başladı. Aniden etrafındaki gölgeler canlanmış gibiydi. Gözünün ucuyla duvarda bir şeklin süründüğünü gördü. Bir çakala benziyordu ama gözleri ateş gibi parlıyordu. Kur'an'ı sıkıca kavrayarak dondu kaldı. Sonra onu duydu. Bir fısıltı. Dışarıdan değil, ağaçlardan veya hayvanlardan değil. İçindeydi. Sen sadece insan değilsin, diye tısladı ses. Biz sana bağlıyız. Dilin bizi çağırıyor. Senin okuman bizi uyandırıyor. Amina'nın dizleri titredi. Yere düştü, gözleri yaşlarla doldu. Kimsiniz? Beni yalnız bırakın. Ben sadece Allah'a aitim. Ses, derin ve boş bir şekilde kıkırdadı. Öylesin, ama unutuyorsun, Allah bizi de yarattı. Biz cinleriz, gizli olanlarız ve sende doğumundan önce yazılmış bir sır yatıyor. Kalbi yarıştaydı. Şiddetle başını salladı. Hayır, ben sadece bir kızım, Allah'ın bir kuluyum, başka bir şey değilim. Ama fısıltılar durmadı. O gece, kendini yine su testisinde gördü. Sadece bu kez, yansıma hiç de kendisi değildi. Parlayan gözleri olan vahşi bir hayvanın, bir dişi aslanın, yüzüydü. Ona sert bir gururla bakıyordu. Çığlık attı ve annesine koştu. Annesi titreyen vücudunu kucakladı, koruyucu dualar fısıldadı. Ama Amina, annesinin gözlerinde de korku görebiliyordu, sanki annesi kızının bilmediği bir şeyi zaten biliyordu. Ertesi gün Amina annesiyle yüzleşti. Lütfen, bana gerçeği söyle. Bu neden başıma geliyor? Neden hem insan, hem de başka bir şey olduğumu hissediyorum?
Annesinin yüzü solgunlaştı. Ağır bir şekilde oturdu ve içini çekti. Yavrum, sana hiç anlatmadığım bir şey var. Sen doğduğunda, gökyüzü daha önce hiç görülmemiş bir fırtınayla sarsıldı. Ebe, gölgelerin odayı doldurduğuna ve dışarıdaki hayvanların sabaha kadar ağladığına yemin etti. Ama sen ilk nefesini aldığında, gölgeler kaçtı. İmam, senin kutsanmış karanlığa karşı bir koruyucu olduğunu söyledi. Durdu, gözleri yaşlarla doldu. Ama belki de, gölgeler hiç gitmedi. Belki de hala orada, senin sesine çekiliyorlar. Amina'nın elleri titredi. Hayatı boyunca, yolunun açık olduğunu düşünmüştü. Kur'an okumak, öğretmek ve Allah'a hizmet etmek. Ama şimdi, sanki gizli bir kader ona zorla yükleniyordu. Her zamankinden daha çok dua etti, ancak işaretler sadece daha da güçlendi. Kuşlar onu takip etti, kediler tısladı, köpekler eğildi ve köylüler her gün daha yüksek sesle fısıldadı. Hatta bazıları ondan korkmaya başladı, yolundan kaçındı. O gece odasında diz çöktü, yüzünden yaşlar süzülüyordu. "Ya Allah!" diye fısıldadı. "Eğer bu bir sınavsa, bana güç ver. Eğer bir cezaysa, beni affet. Ve eğer kaderime yazılmış bir sırsa, o zaman bana rehberlik et." O konuşurken, aniden bir rüzgar lambasını söndürdü ve odayı karanlığa boğdu. Gölgelerden bir fısıltı daha geldi. Duana karşılık verildi. Gerçek yakında ortaya çıkacak. Amina Kur'an'ı göğsüne bastırdı, kalbi hem korkuyla hem de umutla çarpıyordu. Ertesi sabah, köy garip bir manzarayla uyandı. Düzinelerce hayvan, köpekler, keçiler, eşekler ve hatta yakındaki ormandan vahşi yaratıklar cami yakınında toplanmıştı. Sessizce sanki bekliyormuş gibi duruyorlardı. Hiç kimse onlara yaklaşmaya cesaret edemedi çünkü gözleri doğal olmayan bir şekilde parlıyor ve başları sanki görünmez bir komutu takip ediyormuş gibi hep birlikte dönüyordu. Fısıltılar ateş gibi yayıldı. Bu hafız kız, sesi onları çağırıyor. Bu bir lütuf mu, yoksa bir lanet mi? Belki de artık insan bile değil. Amina bu sözleri sokaklarda yürürken, Kur'an'ını göğsüne sıkıca bastırarak duydu. Köylülerin bakışları onu ok gibi deliyordu. Hayatında ilk kez bir dışlanmış gibi hissetti. O akşam güneş ufukta batarken huzur bulmayı umarak camiye girdi. Yaşlı imam zaten onu bekliyordu, yüzü ciddiydi. "Yavrum," dedi, "bu köyü altmış yıldır izliyorum ama şimdi gördüğümü hiç görmedim. Hayvanlar sessizlik içinde eğiliyor, köylüler korkuyla titriyor. Dürüstçe söyle bana, Kur'an okuduğunda ne oluyor?"
Amina bakışlarını indirdi. Kur'an okuduğumda geliyorlar. Kuşlar, kediler, köpekler, hatta ormanın canavarları bile. Etrafımı sarıyorlar, sanki sesim onları çekiyor. Ve bazen yansımam değişiyor. Bazen ellerim gözlerim. Utancından devam edemeden sustu. İmam titreyen elini omzuna koydu. Korkma, Kur'an'ın kendisi saftır. Yaşadığın şey bir ceza değil, bir denemedir. Unutma, Allah, peygamberlerini bile sınadı. Ama bu işte, görünenin ötesinde daha fazlası var, soyunun gerçeğini aramalı, Amina. Kanında, annenin bile gizlediği sırlar olabilir. O gece, kafa karışıklığını daha fazla içinde tutamayan Amina eve döndü ve annesiyle tekrar yüzleşti. Lütfen, bana her şeyi anlat. Hayvanlar neden bana itaat ediyor? Cinler neden bana fısıldıyor? Annesi uzun süre tereddüt etti. Sonunda, yanaklarından yaşlar akarken konuştu. Baban o sıradan bir adam değildi. Ölmeden önce bana bir şey açıkladı. Görünmeyen dünyaya dokunmuş bir soyun parçasıydı. Nesiller önce atalarından biri Allah'ın bir mucizesiyle vahşi bir canavardan kurtulmuştu ve o zamandan beri onların torunları garip bir işaret taşıdı. Bazıları bunu görmezden geldi ve normal hayatlar yaşadı. Ama Kur'an'ı ezberleyenler için durdu, sesi titreyerek. Onların Kur'an okuyuşları sadece insanlara değil, Allah tarafından yaratılan her canlıya, gizli olanlar dahil ulaşırdı. Amina geriledi, nefesi boğazında düğümlendi. Yani bu benim içimde mi? Ben daha doğmadan yazılmış mı? Annesi başını salladı sessizce hıçkırarak. O gece daha sonra, gerçeğin ağırlığına dayanamayan Amina, Kur'an'ı açtı ve avluda yüksek sesle okumaya başladı. Ayetler, havayı akan ışık gibi doldurdu. Ve sonra olan oldu. Her yönden hayvanlar toplandı, kediler duvarlara tünedi, köpekler ayaklarının dibine kapandı, kuşlar başının üzerinde daireler çizdi. Hatta ormandan gelen çakal bile sessizce oturdu, parlayan gözleri ona sabitlenmişti. Saldırmadılar, hareket etmediler. Sanki kelimeler onları bağlamış gibi dinlediler. Sesi titredi ama kırılmadı. Kur'an okumaya devam etti, korkusu hayranlığa dönüştü. İlk kez anladı ki, o lanetli değildi. O seçilmişti. Ama o bitirirken avlu boyunca ürpertici bir rüzgar esti. Hayvanlar başlarını indirdi, barış içinde değil ama boyun eğerek. Ve karanlıktan fısıltı geri döndü, her zamankinden daha yüksek. Yakında, onları sadece çağırmayacaksın, onlardan biri olacaksın. Amina dondu kaldı, kalbi gümbürdüyordu. Sınavı henüz bitmemişti. Gece her zamankinden daha karanlıktı, ay kalın bulutların arkasına saklanmıştı. Amina, Kur'an'ını göğsüne bastırarak yatağında uyanık yatıyordu. Cinlerin fısıltısı hala kulaklarında yankılanıyordu. Onlardan biri olacaksın. Dudakları kuruyana kadar dua etti ama kalbindeki korku onu terk etmedi. Vücudu garip hissediyordu. Ateşli ve huzursuzdu. Sanki içinde bir şey dışarı çıkmaya çalışıyordu.
Aniden elleri kontrolsüz bir şekilde titremeye başladı. Tırnakları uzadı, pençeler gibi keskinleşti. Kalp atışı kulaklarında gümbürdedi ve odası etrafındaki gölgelere dönüşene kadar görüşü bulanıklaştı. "Hayır, ya Allah, beni koru!" diye bağırdı. Annesi telaşla içeri koştu. Ama kızının yüzünü görünce donup kaldı. Amina'nın gözleri altın rengi parlıyor, göz bebekleri bir aslanınki gibi daralıyordu. Nefes alışı artık insani değildi. Göğsünden gelen derin bir hırıltıydı. Amina, başını tutarak dizlerinin üzerine düştü. Vücudu dayanılmaz bir acıyla kıvranıyordu. Kaslarının gerildiğini, kemiklerinin kaydığını hissedebiliyordu. Karanlık penceredeki yansıması korkunç gerçeği ortaya koyuyordu. Yüzü değişiyor, özellikleri vahşi bir canavarınkine dönüşüyordu. Annesi çığlık attı, yüksek sesle ayetler okudu ama Amina elini kaldırdı. "Beni durdurma anne. Bununla Kur'an aracılığıyla savaşmalıyım, ona karşı değil." Titreyen dudaklarla Felak suresini okumaya başladı. Her kelime, insani diliyle içindeki canavarın hırıltısı arasında parçalanan bir savaştı. Dışarıdaki hayvanlar onu duydu. Köpekler uludu, keçiler ağladı ve kuşlar gece gökyüzünde çılgınca daireler çizdi. Tek tek onun evine doğru koşarak kapısının önünde toplandılar. Tırmaladılar, pençe attılar ve ağladılar, saldırmak için değil, itaat etmek için. Gürültüyü duyan imam, arkasından gelen köylülerle birlikte koşarak geldi. Karşılarındaki manzara karşısında şok içinde durdular. Yüzlerce hayvan Amina'nın evini sarmış, başlarını sessizlik içinde eğmişti. İçeride Amina, yarı insan, yarı canavar bir şekilde yere yığıldı. Pençeleri yere kazındı, dişleri sivriydi ama dudakları hala kutsal ayetlerle hareket ediyordu. Annesi, gözyaşları yanaklarından akarken yanına diz çöktü. "Yavrum, durmamalısın, okumaya devam et." Amina'nın sesi yükseldi, hırıltıların arasından geçerek daha da güçlendi. Göğsünden bir ışık patlaması fırladı, odayı gölgelerin geri çekilmesini sağlayan bir parlaklıkla doldurdu. Canavar şekli titredi, karanlık ve ışık arasında kalmıştı. Sonunda, son ayetle, duvarları sallayan bir çığlık attı. Dışarıdaki hayvanlar sustu. Işık solduğunda, yorgun, titreyen ama yine insan olarak yerde yatıyordu. İmam odaya girdi, yüzü solgundu. "Sübhanallah," diye fısıldadı. "Bir mucizeye ve bir uyarıya tanık olduk. Amina, sınavın daha yeni başladı. Cinler, lütfunu bir lanete çevirmek istiyor. Eğer tereddüt edersen, kendini tamamen kaybedeceksin." Amina gözlerini kapattı, yanaklarından yaşlar süzülüyordu. Şimdi fısıltıların doğru olduğunu biliyordu. İçinde insandan daha fazlası olma gücünü taşıyordu. Ama insan olarak kalma seçimi sadece onun imanına bağlıydı.
Ve cinler onun başarısız olmasını bekliyordu. İlk dönüşüm gecesinden sonra, Amina'nın hayatı asla eskisi gibi olmadı. Köylüler artık ona hayranlıkla değil, korkuyla bakıyordu. Anneler, o yanlarından geçerken çocuklarını çekiyordu ve erkekler fısıldıyordu. Yıldız, artık bizim gibi değil. Yarı canavar, yarı kız. Sadece annesi ve yaşlı imam onun yanında duruyordu. Yavrum, dedi imam bir akşam ona, sınavlar bizi yok etmek için değil, imanımızın gücünü kanıtlamak için gönderilir. Sen korkudan daha büyük bir şey için seçildin. Ama karar vermelisin. Cinlerin fısıltılarına teslim olacak mısın, yoksa onları sonsuza dek susturacak mısın? O gece Amina dua ederken, fısıltılar her zamankinden daha güçlü geri döndü. Neden bize direniyorsun? Artık bizden birisin. İçindeki canavarı kucakla. Gücümüzle bu dünyadaki her canlıya hükmedebilirsin. Kalbi titredi. Bir yanı huzur, bu eziyetten kurtuluş için can atıyordu. Ama diğer yanı, Kur'an'ın ışığıyla yanıyordu. Hayır, diye bağırdı. Ben sana değil, Allah'a hizmet etmek için doğdum. Sesim sadece O'nun kelimelerine aittir. Fısıltı bir kükremeye dönüştü. Gölgeler odayı doldurdu, duman gibi dönüyordu. Cinler gelmişti. Bir değil, birçoğu. Şekilleri ateş gibi titriyordu, gözleri kırmızı ve acımasızdı. Vücudu ürperdi, pençeleri geri dönme tehdidiyleydi, dişleri keskinleşmek için sızlıyordu. Dönüşüm onu tekrar, eskisinden daha sert çekiyordu. Annesi yanında ağladı. Amina, Kur'an oku. Ne olursa olsun durma. Son gücüyle Amina Kur'an'ını açtı ve Bakara suresini okumaya başladı. Sesi ilk başta titredi, sonra güçlendi, cinlerin ulumalarının üzerine çıktı. Kelimeler odayı ışık dalgaları gibi doldurdu. Cinler çığlık attı, şekilleri ayetlerin gücü altında yanıyordu. Evin dışındaki hayvanlar feryat etti, sonra tamamen boyun eğerek eğildi, sanki onlar da Allah'ın onun sesi aracılığıyla verdiği emre tanıklık ediyorlardı. İçindeki acı dayanılmaz hale geldi. Vücudu, canavar ve insan arasında yırtılarak büküldü. Tırnakları yere kazındı, gözleri ateşle parladı ama yine de Kur'an okumayı bırakmadı. İmam odaya koştu, sesi huşuyla titriyordu. Devam et Amina, zincirlerini kırıyorsun. Ve sonra, olağanüstü bir şey oldu. Kur'an okuyuşunun ışığı, ay ışığından daha parlak bir şekilde patladı, onu ışıltılı bir parıltıyla sardı. Yüzündeki canavar özellikleri çözülmeye başladı, pençeler geri çekildi, göğsündeki hırıltı sustu. Cinler son bir kez çığlık attıktan sonra, geceye dağıldı, yenilmişti. Son ayet bittiğinde, Amina sessizliğe büründü. Yere yığıldı yorgun, Kur'an'ı hala ellerinde sıkıca tutuyordu. İmam ve annesi onun yanına koştu. Solgundu, nefesi zayıftı ama yüzü huzurluydu. Yine insan ve tamamen öyle. Yavrum, diye fısıldadı annesi, rahatlama gözyaşları yanaklarından akarak, özgürsün.
Amina gözlerini açtı, sesi yumuşak ama kararlıydı. Özgür değilim, anne, korunuyorum. Kur'an'ı tuttuğum sürece hiçbir şey beni zincirleyemez. Canavarlar benim kontrolümde değildi. Sadece Allah'ın kelimelerine boyun eğdiler. İmam ellerini duaya kaldırdı, sesi titriyordu. Sübhanallah! Bu kız bir işaret. Bize hiçbir karanlığın, hiçbir cinin, hiçbir canavarın Kur'an'ın ışığını yenemeyeceğini gösterdi. O geceden itibaren hayvanlar artık kapısında toplanmadı. Fısıltılar soldu, bir daha geri dönmemek üzere. Amina köyde yaşamaya devam etti, lanetli bir kız olarak değil, Allah'ın gücünün yaşayan bir hatırlatıcısı olarak. Bir zamanlar korkan köylüler ona yeniden gelmeye başladı, bakmak için değil, dinlemek için. Çocuklar ayaklarının dibinde oturuyor, mücadelesinin ağırlığını ve zaferinin saflığını taşıyan, şimdi her zamankinden daha güzel olan sesiyle okuduğu kelimeleri öğrenmek için hevesleniyordu. Ve denemeleri şiddetli olmasına rağmen, Amina'nın kalbinde sadece şükran vardı. İçindeki canavarla yüzleşmiş ve onu fethetmişti, ne güçle, ne korkuyla, sadece Allah'ın ebedi kelimeleriyle. Hikayesi köyde nesiller boyu yaşadı, neredeyse bir canavar olacak olan bir hafız kız ama onun yerine imanın bir koruyucusu olarak yükseldi.